Onlar bizimle aynı toprakları paylaşıyor ve emin olun hiçbiriyle karşılaşmak istemezsiniz. Ülkemiz coğrafi yapısıyla çeşitli hayvan türlerinin yaşaması için uygun bir ortama sahip. Kimi cüssesiyle, kimi de inanılmaz kuvvetli zehirleriyle sizi anında devirebilir. Ve inanın bana bu videodaki hayvanlarla karşılaşanların sonu hiç de iyi olmadı. Siyah kobra. Türkiye'deki tek kobra türüdür. İsmini zehiri gibi karanlık renginden alıyor ve boyu 2 metreye kadar ulaşabilir. Geceleri sinsi bir şekilde dolaşan bu yılan Urfa ve çevresindeki illerde birçok ölümden de sorumludur. Siyah kobralar gözlerden uzak yerlerde yaşamayı seçseler de fare ve diğer yılanlarla beslendiği için bazen yolları insanlarla kesişebiliyor. Tarla fareleri için geldiği tahmin edilen bir siyah kobra, çalışan çiftçinin üstüne basması sonucu ısırarak ölümüne neden olmuştu. Yine Urfa'da bir çocuk uyumak için yatağına girdiği sırada orada beklenmedik bir misafirle karşılaşmıştı. Muhtemelen siyah kobra sıcaktan bunalıp kuytu bir yer ararken şanssız çocuğun yatağına girmiş ve karşılaşma anında sokarak onun ölümüne neden olmuştu. Aynı zamanda siyah kobranın zehiri en acılı yılan sokmalarından biri olarak kabul ediliyor. Dikkat edilmesi gereken bir tür. Bir diğer tehlikeli canlı ise ismini hepimizin duyduğu fakat muhtemelen çoğu özelliğini bilmediğimiz bir böcek. O bizden biri. Anadolu'nun en zalim kızı Karadul. Dünyanın en zehirli örümceği. Öyle acımasız bir dişi ki erkeğini bile yiyor. Ve vücudunun %90'ı tamamen zehir. Bu zehir ne kadar mı güçlü? Bir çıngıraklı yılandan 15 kat daha kuvvetli zehire sahip. Yani ısırdığında birkaç dakika içinde panzehire ulaşılmazsa acılı bir ölüm sizi bekliyor demektir. O kadar çok can yakıyor ki ısırılan ve hayatta kalan insanların anlattığına göre vücudunuzun üzerinden onlarca araba geçmesiyle eşdeğer. Karadullar akrepleri bile rahatlıkla yiyebilir. Isırdıklarında istedikleri oranda zehir verebildikleri için her sokma ölümle sonuçlanmaz. Fakat tedavide gecikilirse yaşanacak olan şey korkunçtur. Hayat boyunca ısırdığı yer yavaş yavaş ama acıyla erimeye devam eder. Geçmeyen iltihap birçok insanın bacaklarının ve kollarının kesilmesine neden olmuştur. Bu tehlikeli kızın nereden çıkacağını bilemezsiniz. Marketten alınan bir üzüm salkımının arasında olduğu bile görülmüştür. Hani Örümcek Adam filminde Peter Parker'ı ısıran örümcek vardı ya, işte o ve Türkiye'nin her yerinde görülebiliyor.
Leopar. Türkiye'de Pars ya da Anadolu kaplanı olarak da biliniyor. Bu yırtıcı hayvanın aslında nesli tükendiği sanılıyordu. Fakat bir anda Türkiye'nin birçok bölgesinde tekrar görülmeye başladı. Eğer karşılaşırsanız sizi av olarak görmekten asla çekinmeyecektir. O sinsi ve sessiz. 2014 yılında Güneydoğu'da bir avcıya saldırmış ve maalesef öldürülmüştür. Zaman zaman farklı yerlerde ortaya çıktığı biliniyor. Kuşadası'nda bulunan Dilek Yarımadası Milli Parkı'nda hala yaşadığı tahmin ediliyor. Boyu 2,5 metreye, ağırlığı da 80 kilograma çıkabilir. Sayısının çok az olduğu bilinse de bir doğa yürüyüşünde karşılaşabilirsiniz. Ve eğer tek başınızaysanız muhtemelen bu son gününüz olacaktır. Anadolu kaplanı leopar türlerinin en saldırganlarındandır ve genellikle arkadan boyun kısmına saldırırlar. Fakat korkmayın, eğer birden fazla kişiyseniz sizi gördüğünde ancak yollarını değiştireceklerdir. 1940'lı yıllarda Kuşadası'nda bir avcının 12 leopar öldürdüğü biliniyor. Eski zamanlarda Türkiye'de karşılaşılması en büyük ihtimal olan yırtıcı kediydi. Ve günümüzde de sayısı gitgide artıyor. Her ne kadar sizi korkutuyor olsa da onlar doğanın parçası ve düzenin koruyucuları. Sayılarının tekrar çoğalması için Türkiye'de görülen leoparları avlamak büyük cezalarla engellenmeye çalışılıyor. Balinalar. Onlar gezegenimizin en büyük canlıları. Öyle ki bir balinanın avı olursanız muhtemelen sizi yediğini fark etmeyecektir. Bu devasa balıklar sık sık Ege ve Akdeniz'de görülüyor. Düşünsenize, ailenizle bir tekne turuna çıkmışsınız ve dev bir balinanın yakınınızda olduğunu görüyorsunuz. Teknenize çarpması halinde alabora olmanız işten bile değil. Geçtiğimiz yıllarda 26 metre uzunluğundaki bir balina Kuşadası'ndaki Dilek Yarımadası'nda kıyıya vurmuş ve burada can vermişti. Kemikleri de belediye binasında uzun süre sergilendi. Şimdi ise hala Kuşadası'nda ve zaman zaman meraklılar için görüşe açılıyor. Ülkemizde bilinen tek balina saldırısı ise 2005 yılında İzmir'in Karaburun açıklarında meydana geldi. Motor sesinden rahatsız olduğu düşünülen devasa balina çarparak balıkçı teknesini devirdi. Neyse ki bu tatsız olay kimsenin ölümüyle sonuçlanmadan balinanın uzaklaşmasıyla son buldu. Fakat başka bir karşılaşmada böylesine şanslı olmayabiliriz.
Sarı akrep. O, dünyanın en zehirli akrebi. İnsanlardan kaçmıyor ve bunda da çok haklı. Küçük dostumuzun kuyruğundaki siyah bölgeyi gördünüz mü? Orada 5 yetişkin erkeği öldürebilecek güçte zehir var. Ülkemizde her yıl 25.000 akrep sokması yaşanıyor ve bunların 2000'i ölümle sonuçlanıyor. Çoğu ölümden de bu sarı canavar sorumlu. Genellikle Güneydoğu bölgesinde görülen sarı akrep çok hızlı ve saklanmayı da iyi biliyor. Oturduğunuz taşın altında, hatta ayakkabınızın içinde olabilir. Eğer onu korkutacak kadar yaklaşırsanız ya da bir şekilde üzerine basarsanız sokmaktan çekinmeyecektir. Türkiye'de neredeyse diğer bütün hayvanlardan daha fazla can alıyor. Bu onun açık renkli, yumuşak görünümüne ters düşse de dünyanın en zehirli akrebiyle aynı topraklarda yaşadığınızı unutmayın. Zehiri kısa süre içinde sinir sistemini ele geçirip dayanılmaz bir acı hissedilmesine neden oluyor. Eğer panzehir alınmazsa ölüm kaçınılmaz. Ne de olsa ülkemizde yılda 1000 insanı sadece onun öldürdüğünü düşünürsek gücünün hakkını vermemiz gerek. Uzmanların söylediklerine göre akrep sokmaları en çok gece uyurken ya da sabaha karşı gerçekleşiyor. Bu da kurtulma şansının çok az olması demek. Dikkatli olun. Dev solucanlar. Dünyanın en uzun solucan türlerinden biri olan dev solucan Türkiye'de görülebiliyor. Genellikle Karadeniz ve Marmara gibi yağışlı bölgelerde, yani nemli toprağın altında yaşayan bu solucanın boyu 3,5 metreye kadar çıkabiliyor. İnsanlara bir zararı yok. Fakat görmek bile ürkütüyor. 2001 yılında karın ağrısı nedeniyle doktora giden bir çocuğun karnında 80 santim uzunluğundaki solucanın yaşadığı görülmüştü. Bu ilginç olay araştırıldığında yiyeceklerle birlikte yavru haldeyken mideye girdiği ve gelişimine orada devam ettiği ortaya çıktı. Umarım hiçbirinizin ağzından 3,5 metreye kadar uzayabilen bu dev solucanlardan çıkarılmaz. Sıradaki ise tam bir kabus. Onun adı Karamamba. Dünyanın en tehlikeli yılanlarından biri. Şu ana kadar ise ülkemizde sadece bir defa görüldü. Fakat çoğalma ihtimali var. Dikkatle dinleyin. Karamambaların tek ısırığı 100 insanı öldürebilir. 15 dakika içinde panzehir alınmazsa ölüm kaçınılmazdır. Dünyadaki öldürme oranı %100 olan tek yılan olduğu biliniyor. Ve insandan asla kaçmaz. Bilakis tehdit algılarsa üzerinize gelmekten çekinmeyecektir. Ondan kaçarak uzaklaşmak ister misiniz? Bunu denemeyin. 30 kilometre hızda uzun süre ilerleyebilirler.
Eğer bir ağaca çıkarsanız peşinizden tırmanırlar. Yani tam bir ölüm makinesi. Peki ülkemizde nasıl görüldü? Mersin Limanı çalışanları 2009 yılında liman çevresindeki tellere takılan ölü bir yılan buldular. Türü belli değildi ve uzmanlar onun bir siyah mamba olduğunu fark ettiler. Yılan limana gelen gemilerin birinden mi çıkmıştı yoksa o bölgede mi yaşıyor anlaşılamadı. Ölen yılan dişiydi ve kısa süre önce yumurtlamış olduğu anlaşılıyordu. Eğer bu yılan yük gemileriyle bir şekilde Mersin'e gelmiş ve bu bölgede yumurtalarını bırakmışsa bu dünyanın en ölümcül yılanının hızla yayılabileceği anlamına geliyor. Akdeniz bölgesi kara mambalar için aslında uygun bir iklime sahip. Eğer burada yumurtalarını bırakmış ve yeni yavrular türemişse ülkemizin en büyük belalarından biri olacağına emin olabilirsiniz. Kara mambalar isimlerini ağzının renginden alıyor ve yaşadığı ülkelerde sık sık arabaların torpido gözünden bile çıktığı biliniyor. Hatta seyahat halindeki arabaların camlarından içeriye fırlayarak sürücüyü ısırdıkları çok vaka görülmüştür. Sıcak günlerde serinlemek için evinize, arabanıza girmekten, hatta sizinle aynı yatağı paylaşmaktan çekinmeyecektir. Ve unutmayın, bu agresif yılanın tek ısırıkta 100 insanı öldürebilecek kadar güçlü bir zehiri var. Umarım Mersin'de görülen yılan ülkemizdeki ilk ve son karamambadır.